Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir çorba yapacağız. Alışılmışın dışında şahane bir domates çorbası. Elması bol baharatı ile elmayla çorba olur mu demeyin. Buyurun hep beraber yapımına geçelim arkadaşlar. Evet, bu güzel çorbam için gerekli olan malzemelerim aşağı yukarı 3 kişilik olacak arkadaşlar. 4 tane küçük domatesim var. Büyük olursa 2 tane de yeter. Bir tane elma var. Yeteri kadar herhangi bir sıvı yağ, yeteri kadar tuz, yarım çay kaşığı tarçınım var, yarım çay kaşığı kimyonum, yarım çay kaşığına yakın kuru kişnişim var, yarım çay kaşığı pul biberim var, toz biber de olur ve bir çay kaşığına yakın balım var. Herhangi bir bal arkadaşlar kullanacağız. Bütün malzemelerim bu kadar. Buyurun hep beraber bu güzel çorbamızın yapımına geçelim. Evet, ilk olarak elmamızın kabuklarını soyarak çorbamızı hazırlamaya başlayabiliriz. Çok fazla ince soymanıza gerek yok arkadaşlar. Yani elmamızı tenceremize alacağımız için, püre yapacağımız için şimdi bu şekilde soydumu yeter. Domateslerimizin de kabuklarını soymuyoruz. Bakın bu şekilde sadece orta kısımlarını çıkartıyoruz. Ve şimdi tencereme alacağım. Bunları önce kendime yer açayım tabii ki. Bıçağımı alıyorum ve gelişi güzel domateslerimi doğruyorum. Sadece önemli olan burada parçalara ayırmak. Dediğim gibi el rondom ile zaten güzelce bir onları ben püre yapacağım. Birazcık sıvı yağımı koydum. Ocağımı açmıştım. Önceden ısınıyor. Domatesli, elmalı çorba olur mu demeyin arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Gerçekten immün sistemi için, bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için çok çok faydalı bir çorba. Bir kere olsun yapın, deneyin derim. Asla pişman olmazsınız bence. İçindeki kuru kişnişimiz, tarçınımız, balımız hepsi o kadar sağlıklı şeyler ki Bunların birleşimi ile de mükemmel bir çorba çıkıyor ortaya. Hatta şunları hemen böyle atacağım. Şimdi doğrama işlemim bitti. Evet, şimdi sıvı yağımı koydum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Domateslerimi, elmamı gelişi güzel doğradım. Bu esnada hiç bekletmiyoruz. Tarçınım, bütün baharatlarımı tek tek saymama gerek yok. Ne hazırladı isem burada hepsini birlikte katıyorum. Tuzumu şimdilik bu kadar ayarladım. Az gelirse tadına bakacağım ve sonradan yine ekleyeceğim. Bir çay kaşığı, dolu dolu bir çay kaşığı balım vardı. Diğerleri yarım denecek kadardı. Aşırı dolu değildi. Şimdi buradaki işlem çok önemli arkadaşlar. Güzelce bu baharatlarımızı kavuruyoruz. Domatesle, elmayla kavurarak karamelize bir hal almasını sağlıyoruz ki çorbamız lezzetli olsun. Şayet evde tavuk suyunuz varsa tavuk suyu da katabilirsiniz. Bitkisel böyle sular, bulyonlar oluyor burada Almanya'da. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Onlardan ekleyebilirsiniz. Ben de eklemek istiyordum aslında ama evde kalmamış. O yüzden ben normal su ile yapacağım bugün. Ama onları eklerseniz çok daha güzel, lezzetli çorbanız olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Tamamen karamelize oldu çorbamız. Yani burada önemli olan dediğim gibi bu baharatları yakmadan elma ve domates ile özleştiriyoruz burada. Bu çok önemli bir noktası. Çiğ çiğ böyle attık diyelim baharatları. Hiç karamelize yapmadan suyunu döktük ve çorbamızı pişirdik. Hiç kesinlikle ve kesinlikle lezzetli bir çorbanız olmayacaktır. Burada balı, baharatları, elması, işte domatesi, o ekşimsi, tatlımsı, baharatların lezzeti hepsi burada su girmeden önce bir lezzetlenmesi lazım. O da bu işlemle oluyor ve bu işlemi ben aşağı yukarı 5 dakika yaptım. Tamamen kaynamaya başladıktan sonra dakika vermek gerekirse 5 dakika rahatlıkla var. Bakın domates tamamen kayboldu. Şimdi suyumu ekliyorum ve ortalama çorba yapmayı biliyoruz. Hepimiz biliyoruz çok şükür. Normal bu çorbamız özleşecek. Özleştiğine emin olacağız. Biraz kaynayacak. Ondan sonra Püre yapacağız. Ne kadar çeker bu aşağı yukarı? Bir 10-15 dakika sanırım yeterli gelecek orta ayarda. Şimdi bu şekilde ben çorbamı dediğim gibi özleşmeye bırakacağım ve püresini yapacağım. Sadece ondan sonra servisi kalacak. Gerçekten kışında yazında bence değişik tatları seven, değişik lezzetleri seven arkadaşlarım için tavsiye ediyorum. Denemenizi, çok memnun kalacağınıza da inanıyorum. Şimdi pişsin çorbamız. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar domateslerim tamamen eridi. Elmalarım erimeye yakın. Bu şekilde çorbam özleşmiş oluyor. Şimdi çorbamı güzelce krem haline gelene kadar püre yapacağım. Yeterli bu kadar. Şimdi bakın arkadaşlar, elmaların kabuklarını zaten soyduk. Domateslerin kabuğundan da eser kalmadı. Tamamen eridi. Burada önemli olan domatesleri niçin soymadık? Domates kabuklarının da ayrı bir lezzet vermesi lazım çorbamıza. O yüzden soymadım. Şimdi ocağım taş olduğu için kaynıyor ama ben altını kapatmışım aslında. Güzel bu şekilde alacağız tabaklarımıza. Size nasıl servis yapıldığını da göstereceğim. İnşallah öyle videomuzu sonlandıracağız. Evet, çorbamın kıvamı gördüğünüz gibi tam yerinde olması gereken kıvam aynen de bu arkadaşlar. Bu şekilde çorbamızı sunuyoruz. Çok hafif üstüne servis etmeden önce zeytinyağı gezdiriyoruz. Çok az. Ve kuru kişnişimiz var biliyorsunuz. Kuru kişnişten atıp bu şekilde servisimizi yapıyoruz. Umarım sizler de bu değişik çorbamı evlerinizde yapar ve sevdikleriniz ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlık ile kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma beğeni atmayı unutmayın lütfen.